Merhaba arkadaşlar. Yeni yöntemimizin adı fire bölü kalan. Bütün fire sorularında kullanabileceğiniz güzel bir orandan bahsedeceğim. Yaş sabunun kuruması, domateslerin çürümesi, aldığımız ürünlerin kırılması fire soruları olarak karşımıza çıkan bütün sorularda kullanabileceğimiz fire bölü kalan. Çağan babasına yardım etmek için babasının toptancıdan aldığı yumurtaları dükkana getirmek için yumurtaları almaya gitmiş. Yolda gelirken yumurtaların 4 bölü 9'unu kırmış. Arkadaşlar yumurtaların tamamını 9 olarak düşüneceğiz. Kırılan, eksilen firenin tam karşılığı 4 tanesinde fire olduğunu düşüneceğiz. Buna göre bir adet yumurtanın maliyeti yüzde kaç artmıştır? İşte verdiğimiz oran maliyetteki artış oranıdır arkadaşlar. Hemen bakalım. Fire dediğimiz şey 4 tane. Kalan yumurtalar kaç tanedir? 9 tane tamamıydı. 4 tanesi kırıldı. 5 tane de kalan yumurtamız var. İşte bu oran maliyetteki artış oranıdır. Bunu da bizden yüzde olarak istediği için 5'te 4 ise yüzde kaçtır oranını kullanmak yerine oranımızı direkt yüzde çarpıp sonuca gidebiliriz. 400 bölü 5'ten bir tane yumurtanın maliyeti %80 oranında artmıştır.